Merhaba arkadaşlar, bugün buradaki her şeyi göster. Bineceğim bakın. Bak, önce motordan başlamak istiyorum. Şimdi bu ikisine bineceğim.
Atlı salın.
Atlı sarıncak. Abi yukarıda göstersene. Bakın. Dönüyorum. Utan. Bakın bakın buna bineceğim. İnşallah düşmez. <laughs> Biz sabah gelseydik var ya burası doluydu. Değil mi?
Evet.
O benim, o benim, ben şoförüm. Şoförcü.
Sen artık büyümüşsün ya, oraya sığamıyorsun.
Ne yani? Aa, aa, hakkım kaldı. Ay beni kazakladılar. Benim like atın. Bir daha abone olmayı unut unutmayın. Abone olun. Tamam mı?
Tamam mı? Hı? Hepsini, hepsini kesecek. Hmm.
Ya bu çalışsaydı var ya bunun sopası yerde. Sopası olması lazım.
Evet. Değil mi?
Oha, kırmışlar.
Kırmışlar mı yoksa eline kend olabilir.
<laughs> Götürmüşler.
Kaldırmış olabilirler.
Aa, buna bağlı, bakın bakın bakın. Anne ver ben onlara göre.
Dur biz.
Bakın ona bağlı. Bir, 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 bi, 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 bir, bir. Sen dön öyle. Bunun sırası. Bu yasını hiç bilmiyorum. Bir,
Yavaş. Yavaş.
Şimdi buna bineceğim. Çak. Nani bunu. Keşke direksiyon olsaydı, bu da iniyor. Wii. Böyle. Burada da televizyonum var. Film izliyorum. Bak onu çok merak ediyorum. O acaba annem beni döndürdüğünde oluyor mu? Bu ne? Oo, bu ne lan? Bu ne? Bakın. Şimdi anne beni döndürsene baba. Oo.
Yeter daha. Burası yasak normalde. Evet.
Oha ne güzel sallanıyorum. Arkadaşlar beğeni yapın. Dur bir de buna bineyim. Bunu çok sevdim motoru. Motora bir daha bineyim. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.